BOB'a SOR Ramazan özel programımızın sonuncusundan sizlerle birlikteyiz efendim. Bir Ramazan'ı daha geriye bırakmak üzereyiz. İnşallah güzel, hayırlı, bereketli bir Ramazan oldu. Diliyoruz bizler için, değil mi? Öyle olmuştur.
Çok güzel oldu bence.
Nasıl geçti Ramazan'ını böyle bir özetle bakayım.
Diğer günlerden farksız.
Diğer günlerden farksız geçti.
<chuckles>
Ama yine bir Ramazan aurası var memlekette, az da olsa, eskisi kadar olmasa da, değil mi?
Evet.
Yine onu az çok yaşamaya çalışıyoruz. Ya ama çok azaldı ya gerçekten.
Çok.
Yani bazı insanlar gerçekten Ramazan ayına girdiğimizi bile fark etmiyor. Tamam mı? Eğer oruç tutmuyorsa fark etmiyor. Bu aslında çok kötü bir şey. Yani niye? O aura gitmiş. Yani o şey, o hengame yok, o ışıltı yok, o ekranlardaki o görsellik yok. Hiçbir şekilde yok.
Ya ben mesela çocukluğumdakini arıyorum.
Anlayamıyorsun.
İlk 2 gün niyetliydim mesela. Yani hiç eskisi gibi değil.
Değil.
Başaramadım. Yani böyle bir anlamsız geldi bana.
Evet.
Yani evde kalabalık, baban işte oradan ayet okunur, sonra ezan okunur, TRT izlenir.
Yok, yok, yok. Evet. Ama hep diyoruz şimdi Ramazan bence tamamen bu ülke için dinsel boyutunun çok ötesinde bir anlam taşıyor.
Evet.
Ramazan gerçekten bizim kendi Türk kültürümüzde de çok önemli bir yer taşıdığı için bize çok büyük şeyler ifade ediyor. Ve bizi çok güzel bir araya getiriyor. Yani işte inanan inanmayan hiç fark etmiyor. İşte biz onu kaybettik. Yoksa herkes yine işte Ramazan'da kendi çapında, kendi evinde, kendi bireyselliğinde yaşıyordur.
Evet.
Eminim. Ama biz o birlikteliği falan kaybettik. Dediğimiz gibi işte o feshane eğlenceleri falan.
Yani onları yani biz Ankaralıyız tabii. Televizyondan izlemek bile aşırı keyifliydi.
Evet. Sahura
Kırsalda sofra adeti hala devam ediyor ama işte bu şey kayboldu.
devam ediyordur. Evet, doğru söylüyorsun.
Büyük şehirde de kırsalda olmayan işte bu feshaneler, işte ne bileyim panayır çadırları gibi çadırlar bilmem
Tabii canım
Onlar kayboldu.
neler.
çok güzeldi.
Evet.
Bizim de belediyeler falan yapıyordu.
Onlar da kırsalda yoktu. Onlar yok şu anda.
Şu anda yok. Evet.
Bizim belediyelerin falan yaptığı etkinlikler de artık yok.
Bu sene ama biraz depremin de etkisi vardır bence yapılmaması.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle. Bu sene evet.
Tabii onun var. Ama yani biz bu sene özelinde konuşmuyoruz. Bundan önceki sene de bundan çok farklı değildi.
Hı hı.
Ama tabii şey de çok önemli. Şimdi herkesin ortak izlediği eskiden bir kanal vardı. En azından birkaç kanal vardı ortak izlediğimiz. O televizyonun başında bile aynı görüntüde buluşabiliyorduk. Bizi yakalayabiliyordu. Şu anda öyle bir şey de kalmadı. Herkes kendi ait olduğu, abone olduğu kanaldan hayatını takip ettiği için o bölünüyor tabii.
Her şeyi izliyor, evet.
Ama şeyler yine bak yaşatanlar var. Yine her program her sene söylerim. Sunay Akın'ın çok güzel Ramazan özel programı vardır YouTube'da.
Mahyalar devam ediyor mu?
Mahya Işıkları devam ediyor.
Ha.
Sunay Akın'ın Mahya Işıkları çok güzel. Ama ben bu sene gerçekten çok ne yalan söyleyeyim fırsat bulamadım Sunay Akın'ın Mahya Işıkları'nı izlemeye.
Ama onun hala bu kültürü, bu olayı yaşatması bence çok güzel. Onun dışında da bir şey göremiyoruz. Ama yani Nihat Hoca var da <laughs> gerçekten yani o da Ramazan'ın bir adeti geleneği haline geldi.
Nihat Hoca var.
O bile geldi. Hocanın nezdinde konuşmuyorum bu arada. Hocanın işine saygılıyım. Gelen soruları biliyorsunuz. Yani çok
Evet, o yanlışlıkla orada yerine buraya gelmiş sorular var.
gerçekten çok evet çok çok saçma, çok saçma, çok zaman kaybı sorular.
<laughs> Nihat Hoca'ya sorulacak yere. <laughs> Su abdesti bozar mı falan.
Ne yapsınlar ama yani insanların yüreğinin de mutmain olması lazım. Biz şimdi soruyu saçma diye nitelendirmeyelim ama onu çok böyle Ramazan programı olarak da değerlendirmeyelim. Benim dediğim TRT'lerde eskiden Müşfik Kenter'in sunduğu Ramazan programları vardı. Böyle bir belgesel vari tadında. Çok belgesel değil, Ramazan programı. Böyle şey talk show gibi olmazdı ama onlar çok güzeldi. Yine böyle parodiler olurdu. İsmet Ay'ın, Erol Günaydın'ın birlikte yaptığı parodiler.
Mesela Çağrı filmi hiç yayınlanmadı bu sene.
Evet, televizyon bir şey kalmadı. Ya televizyon kanalı kalmadı.
Yani onsuz Ramazan olmazdı.
Evet. 15 dakikalık değil mi? 15 dakika böyle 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 Çağrı filmini bütün bir
TRT'de var.
Evet.
Ramazan'a yayarlardı. Çağrı.
Sahurda ayrı izlerdik, iftarda ayrı izlerdik.
Evet. Bu arada güzel filmdir. Yani Anthony Quinn'in oynadığı çok da iyi bir filmdir.
Tabii.
Yine Erol Günaydın, Münir Özkul'un böyle güzel tiplemeleri, skeçleri falan olurdu. Artık onları böyle nostaljik sayfalardan takip ediyoruz. Olursa böyle güzel programlar, ne bileyim bir haber bülteninden önce bir sohbet vesaire. Sadece böyle dini içerikte olmasına gerek yok. Efendim bilmem ne yaptım, orucum bozulur mu sorularının yer aldığı bir programa da gerek yok. Yani normal böyle bir kültür, sanat, söyleşi, ne bileyim Osmanlı'da Ramazan mutfağı nasıl olurdu efendim deyip o konuyu da açabilirsiniz. Böyle bir şeyler de yapabilirsiniz.
Ha, evet, ana haberlerde öyle yer verilirdi.
Çok güzel olurdu efendim, çok güzel.
Onlar da yok.
Ana haberlerde işte pidenin yapılışı vesaire böyle şeyler olurdu. Şimdi onlar da çok yok. Bir de ülkenin siyasi gündemi de çok yoğun tabii. Çok da haklı olarak. Herhalde gündemimiz değil, inşallah önümüzdeki yıllarda tekrardan güncelimize, gündemimize girer. O eski Ramazanlar diyoruz efendim deyip ilk sorumuza, programımıza başlayalım.
O zaman başlıyoruz, harika. Hocam müzisyenim, spor yaptığım zaman parmaklarımda inanılmaz güç kaybı yaşıyorum.
Parmaklarında güç kaybı tam açamadığın için bir şey diyemeyeceğim. Ama şöyle bir şey, yani ağırlık çalışan bir insan eğer ne bileyim çaldığın enstrüman gitarsa sürekli vücudun şimdi anaerobik kasılmaya alışık olduğu için ve kısa bir anaerobik kasılma sonucu laktik asit miktarının artışına senin vücudun adapte olmuş olduğu için gitar çalarken de elinin içinde ve parmaklarında aynı kasılmalara maruz kalabilirsin.
Okay.
Nasıl antrenman yapınca işte mesela belli bir tekrardan sonra artık kasılmaya bağlı ve laktik asite bağlı biceps curl'ü devam ettiremiyorsan aynı olay parmaklarında da başına gelir. Bu normal ağırlık çalışmayan bir insanda bu hiç böyle olmayabilir. Normal gitarında çalışmayabilir ama ekstradan ağırlık çalışan bir adamda bu zamanla oluşabilir. Bu nasıl geçebilir? Bol bol enstrüman pratiğiyle bunun kondisyonunu kazandıktan sonra Hem bunun kondisyonu hem bunun kondisyonu birbiriyle uyumlu bir şekilde hayatına devam edebilirsin. Ama dediğim gibi ağırlık çalışma sonrası anaerobik gücün çok artmış, vücudunun anaerobik karakteristik özelliği artmışsa dediğim gibi bu tip problemler yaşayabilirsin.
Abi koleksiyonunu vlog olarak göstermeyi düşünüyor musun?
Ya işte onu biraz sergilemem lazım. Artık koleksiyon çok böyle box'ların içinde, böyle kutuların içinde vesaire, işte kırtasiyeler diyoruz, üstüne yazıyoruz, alıyoruz, atıyoruz filan. Dönem dönem onları tasnif etmeye çalışıyorum, temizlemeye çalışıyorum, bakımlarını çalışıyorum. O niyetle alıyorum, çıkartıyorum vesaire ama genelde böyle box'ların vesairesinin içinde olduğu için onda biri filan, onda birinden de azı belki şu anda böyle odamda görsel olarak sergileniyordur. Belki ileride daha uygun bir ortamda, daha uygun şartlarda yapmak isterim diyeyim bu arada. Benim de hoşuma gider.
Biz de merak ediyoruz. Triceps long head bölümünü en iyi geliştiren hareket hangisidir?
Ayakta two arm dumbbell triceps ve ayakta Francis press. Ayakta yapılan, ya oturarak da yapabilirsiniz. Short bench dediğimiz bench'e kendinizi yakın, yani dikey pozisyonda yapılan two arm dumbbell triceps extension ya da Francis press, ayakta Francis press EZ bar'la Francis press, ikisi de long head için çok ideal hareketlerdir.
Hocam Instagram'da verdiğiniz antrenman programında omuz yok. Göğüsle birlikte mi yapalım?
Instagram'da ne vermişim?
Antrenman programı vermişsin.
Yani omuzu ya ben şimdi antrenmanımdan bir kesit koymuşumdur. O bütün antrenmanımın bütününü gösterecek diye bir kaide yok. Ya da bazen tamamını koymaya çalışıyorum ama omuz ayrı da çalışabilirsiniz. Tek başına bir gün olarak da ayırabilirsiniz. Göğsün yanında da çok güzel olur. Ya da tricepsle birlikte de güzel olur. Bu hangisine öncelik tanıyacağınızla alakalı bir kavram. Yani öncelik tanıyacağınız kas grubu göğüsse, omuzlarınız gayet iyiyse omuzu göğsün peşine de çalışabilirsiniz. Ama öncelik tanıyacağınız kas grubu omuzlarınızın olmasını istiyorsanız bunu tricepsle ya da tek başına ayrı bir günde de çalışmanız daha uygun olacaktır. Dedik efendim.
Geçiyoruz. Özellikle Bolu'da kamp yapmayı düşünüyor musun? Sen kamptayken ziyarete gelebilirler mi?
Ben kamptayken tabii ki ziyaretime gelemezsiniz arkadaşlar. <laughs> Ne münasebet efendim. Yani düşünsene ben oraya şehrin gürültüsünden, iş stresinden vesaireye kurtulmaya gidiyorum. Kendimle baş başa kalmaya gidiyorum. İşte kendimle bir olmaya, bütün olmaya gidiyorum. Arkadan Barış abi! Barış abi! Filan.
Yok bir de nasıl bulacaklar dağın ortasında?
Bu nerede? Bu nereye buluyorlar? İmkanı yok, bulamazlar da. Lan bir kere böyle dedim, adam biri beni Sinop'ta buldu.
Yani.
Vallahi Sinop'ta buldu ya.
Yo, bulunur canım. Yani oraları bilen kampçı tayfa bilir
Ama genelde şey yapmaz ki o.
Dağdan bir tane duman çıkıyormuş, onu takip etmiş.
Kampçıların olduğu yerde yapmaz yani.
Yok, ben kampçıların olduğu yere yapmam.
Avcı yani şey.
Evet, kampçıların olduğu yere hayatta gitmem.
Ama buradan şey gibi anlaşılıyor. Sen hiçbir zaman hani merhaba diyeni geri çevirmezsin. Nerede olursa olsun.
Çevirmem tabii ki, dağın başına da gelirse ne diyeceğim? Çocukları kovamam ya. Gidin oğlum diyemem ya. Taş atamam ya çocukları. Gelecek orada illaki bir çay ikram edecekler. O zaman ne diyelim? İnşallah beni bulamazsınız. Ne diyeyim oğlum? <laughs> Ama bu yani yakın zamanda da Bolu'ya gitmek gibi bir hayalimiz var efendim.
18 yaşında Bobgym'de personal trainer olabilirler mi?
Olabilirler. Annelerini göz kalemiyle şuraya bir bıyık çizsinler göz kalemiyle. Böyle küçük küçük. <laughs> Ya olur olur şimdi 18 yaş falan demeyelim. Onda bak valla 18 yaş Muharrem İnce gençliği, onlar çok alıngan. Ondan sonra bana laf atarlar, laf derler. Hiç şey yapmayalım. 18 yaşında da olursunuz, 28 yaşında da olursunuz. Ama şunu unutmayın. Bizim mesleğimizde, antrenörlük mesleğinde yaş her zaman bir avantaj. Yaş geçtikçe tecrübe ediniyorsunuz. Yaş geçtikçe vaka görüyorsunuz. Yaş geçtikçe yazdığınız programın sayısı, gördüğünüz öğrencinin sayısı artıyor ve bunlar size gerçekten altın bilgi olarak geliyor. Hiçbir zaman okuyarak edinemeyeceğiniz bilgiler. O yüzden yaş gerçekten çok büyük bir avantaj. Ama illaki bu mesleğe başlamak için böyle 30 yaşınızı beklemek zorunda mısınız? Hayır, 18 yaşında da başlayabilirsiniz. Daha büyük bir avantajdır sizin için mesleki kariyeriniz açısından. 18 yaşında başlamak daha çok bilgi edinmeniz anlamına gelir ileriki yıllar içerisinde. Sadece beklentiniz çok yüksek olmasın. Biz tabii ki 18 yaş, 19 yaş diye bir sınırlama, bir kısıtlama almıyoruz ama mümkün olduğunca da en azından eğitim öğretim hayatını da bitirmiş olması bizim için bir tercihtir efendim. Ne fıs fıs konuşuyorsunuz karı koca?
Şey dedi.
I love you, I love you mu? Onun yeri burası değil.
Hayırlı cumalar.
Hayır.
Hayırlı cumalar. <laughs> Hadi bakalım.
Akşama ne yemek var dedi.
Akşama ne? <laughs> Kaç yıldan sonra artık I love you bitiyor değil mi? Akşama ne yemek var oluyor I love you'nun yeri.
Yani bitmiyor da sana söylemek istemem burada. <laughs> Kızıyorsun.
<laughs> Kötü örnek olmayın insanlara arkadaşlar. Evet.
Yok, o yüzden şey yapıyoruz. Engelliyoruz. Yani. Sizce en efektif zamanımıza ve eforumuza karşılık en iyi sonuç verecek kardiyo nedir?
Ya ben kardiyo yapacak olsam şahsen ya böyle şehirde yaşadığımız için böyle çok dağa, bayıra vesaireye çıkamıyoruz. Eskiden böyle üşenmezdim. Koşu parkuruna giderdim. Mutlaka parkurda koşardım. Olimpik parkurda koşardım.
Ben hiç görmedim seni koşu bandında falan.
Çok nadir. Yani illaki böyle bir vücut yağ yüzdemi düşürmem zaruri ise o zaman çıkarım.
Hiç hatırlamıyorum. Çok olmuştur.
Ama onun dışında koşu parkuruna, koşu bandına çıkmam. Ha benim için de tercih edersem koşu bandını çıkartırım. Ya eğimli ya da düzde yürüyüş. Uzun süre. Benim kardiyo anlayışım biraz 45-60 dakika arası. Hatta olabiliyorsa daha da uzun. Sesli kitap ne zaman biterse. <laughs> Podcast.
Harika. O zaman bir diğer soru. Personal trainer yetiştirmek için Bob Akademi'de eğitimler ne zaman olacak?
Valla çok yakın zamanda bir eğitimimiz başlıyor. Çok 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 yakın zamanda. Çok kalabalık bir kadroyla, çok güzel devasa bir kadroyla sizlere bir sertifika programı açmayı düşünüyoruz. Bunun için eskiden olduğu gibi Bob Akademi'ye, Bob Gym'lere gelmek zorunda değilsiniz. Online bir eğitimimiz olacak. Uzun süreli, herhalde bir 4 haftalık bir eğitim süreci olacak. Bunun içerisinde her türlü akademik, sporsal bilgi, fizyolojiden kinesyolojiye, biyomekanikten anatomiye. Bunun dışında her türlü antrenman bilgisi, personal coach olabilme için gerekli olan kriterlere neler gerekiyorsa onları anlamanız ve bilgi edinmeniz için her türlü konuya yer vereceğiz. Beslenme vesaire. Bu tip bütün konuları irdeleyebildiğimiz 4 haftalık online sosyal medya dediğim işte online platformlar üzerinde vereceğimiz bir sertifika programı olacak. Karşılığında da katılımcılara sertifika vereceğiz. Tabii ki ücretin mukabilinde olacak. O eğitim kadrosuna da gerekli olan haklarını verebilmemiz için efendim. O eğitim kadrosunda ben de yer alacağım. İnşallah katılımcılarla en yakın zamanda o kurs programında görüşürüz.
Güzel, merakla bekliyoruz o zaman.
Merakla bekleyin. Bizi Bobgym'in Instagram sayfasından bizi takip edebilirsiniz. Çünkü her türlü güncel bilgi mutlaka Bobgym Instagram sayfasında yayınlanır. Bob.gym @bob.gym sayfasında. Bu tip her türlü bilgi için bizi düzenli olarak takip edebilirsiniz efendim. BobGym başka? Bobgym.com web sitemiz. Her türlü iş başvurusu ve franchise başvuruları için bobgym.com'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Orada iş başvuruları için ayrı bir bölüm var. Franchise başvuruları için ayrı bir bölüm var. Onun dışında info mailimiz var.
Info mailimiz var. En çok kullandığımız info.
info@bobgym.com. Her türlü ortak çalışmalarınız olabilir ya da farklı konulardan bizde destek almak istediğiniz konular olabilir. info@bobgym.com'a mail adresimiz mevcut. Onun dışında e-ticaret sitemiz neydi?
Ve yeni e-ticaret sitemiz
Alalım e-ticaret sitemiz.
bobstore.com.tr com.tr.
bobstore.com e-ticaret sitemiz. Her türlü com.tr, her türlü işte bu merchandise dediğimiz Bobgym markalı tekstil ürünleri, aparatlar, aksesuarlar, bunların hepsine yine bobstore.com.tr'den ulaşabilirsiniz efendim.
Montlar çok soruluyordu. Stokta herhalde şu
Montlar çok
Var.
anda.
var mı stokta hala mont? Tamam. Hala stokta montlarımız mevcut.
Bir bedeni bitmiş olabilir ama var gene.
Belki bazı bedenler bitmiş olabilir ama yine hala şu anda mont satışımız devam ediyor.
Daha fazla ürün neden yok diye sorulmuş bir de Bob Store'da yeri gelmişken.
Daha fazla ürün neden yok? Çünkü şöyle, bizim biliyorsunuz ana olayımız personal coaching, spor salonlarımız ve merkezlerimiz. Biz bu tekstil işine ciddiyetle Üzerine gideli birkaç sene oldu. Ama gerçekten çok fazla talep almamızdan dolayı zaten ürün sayımızı da arttırdık. Bu arttırmış halimiz. Biz normalde tekstillerimizi sadece kendi üyelerimizi ve kendi personellerimiz için çıkartırdık ve kendi özel fanlarımız için çıkartırdık. Hiçbir zaman böyle e-ticaret üzerinden internet satışına sunmazdık. Son birkaç senedir var. Çok güzel talep aldık. Olabildiğince de elimizden geldiğince de çok fazla ürün yapmaya, yetiştirmeye, çıkartmaya çalışıyoruz. Bunun nedeni şu. Biz sadece kendi yaşam tarzımızı yansıtan ve kendi çizimlerimizden ve kendi dokunuşlarımızdan olan ürünler yaptığımız için özel ürünler üretiyoruz. Az sayıda üretiyoruz. Az adet çıkıyor, sınırlı adet çıkıyor. Olabildiğince onu sizlere sunmaya çalışıyoruz. İlk defa bu sene çok fazla miktarda mont çıkardık. Yine stock out oldu. Geçen sene olmuştu. Bu sefer çok fazla yapalım dedik. Yine stock out oldu. İlk gelişinde, ilk parti. İkinci partiden hala kalanlar var. Ama her sezonu özel bir sene yaptığımızda bir sene bir dahaki sene yapmamaya çalışıyoruz. Böyle özel ürünlerimiz var. Ama şunu söyleyeyim. Net bu işten gelen aldığımız talepler üzerine bu işi çok daha büyüteceğiz. Çok daha da arttıracağız. O yüzden ürün sayısı ve çeşitliliği inanın önümüzdeki aylar, önümüzdeki yıllar çok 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 daha fazla olacak. Ondan emin olabilirsiniz.
Bizim markayı, Bobgym markasını üzerinde taşımak isteyen fanlar için yapılan ürünlerin dışında sanırım tasarımlar da çok beğeniliyor. Çünkü üzerinde Bobgym yazdığı için başka salonlarda çalışan arkadaşlar giyemeyip çok üzülüyorlar.
Ha evet, öyle şeyler.
<laughs> Yani keşke ya bu mont çok güzel ama giyemiyoruz çünkü başka bir marka altında çalışıyorlar falan.
Ha, giyemiyorsunuz, başka salonda çalışıyorsunuz. Evet, evet, evet. Ona yapacak bir şey yok efendim. Ona yapacak bir şey yok ama biz Bobgym olarak artık gerçekten evrensel bir marka olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'de bu işin ilk kurucusuyuz. Yani personal coaching olayını Türkiye'de ilk başlatan markayız. Bunun dışında bizle beraber bu hizmeti verenlerin hepsi ya bizden sonra çıktı, ya bizden feyz aldı, ya da bizim yanımızda çalışan kişilerin açmış olduğu salonlar. O yüzden bence Bobgym'in giymenin günahı olmaz. Bobgym giymenin günahı olmaz. Biz kimseye rakip değiliz. Kimseyi de rakip olarak kendimize görmüyoruz. Herkesle de her zaman böyle bir işbirliği ve destek halinde olmak her zaman da istediğimiz bir şeydir zaten efendim.
Kapımız açık diyorsun.
Herkese her zaman.
Şey var ama ya, yani Türkiye'nin birçok yerine gönderiyoruz ve birçok yerindeki spor salonu çalışanları ve sahipleri giyiyorlar yani.
Yok gerçekten. Bak bizi
Orası öyle ama işte bir marka altında, evet, büyük marka altında, evet, aynen öyle.
belki büyük büyük zincir markalarda şahsen şirketin kurumsallığı gereği o işverenleri de anlarım.
Evet. Hı hı.
Bu kesinlikle çok normal. Büyük zincir markalarda ya da büyük markalarda olmayabilir. Madem bizim kurumumuzda çalışıyorsun.
Onun dışında çok fazla PT stüdyosu var canım. Bizim ürünlerimizle antrenman yapan.
Evet evet ama çok hoşumuza gidiyor. Yani Anadolu'dan bak, Anadolu'dan bütün salonlardan çok fazla talep var.
Orada da çaktırmadan çorabı giyiyorlar. <laughs>
Çok fazla böyle istek var. Hatta giyiyorlar, fotoğraflarını çekip yolluyorlar bize. Ben göremesem bile ben DM'lere bakamıyorum ama işte bizim sitemizden görüyorum falan, çok hoşuma gidiyor. Çok çok hoşuma gidiyor. Çok mutlu oluyorum. İnşallah dediğim gibi daha da sizlere layık olmaya çalışıp daha da böyle ürün çeşitliliğimizi arttırmaya çalışacağız efendim.
Harika hocam.
Tekrardan söylüyorum, mevcut ekonominin bize dayatmış olduğu bu fiyat politikasından da dolayı hepinizden özür diliyorum. Çünkü bunu bir söyleme gereği duyuyorum. Çok fazla böyle buna dair hocam ben bu tişörtü nasıl alayım? Haklısınız. Gerçekten bir tişörtün, bir sweatshirt'ün, bir montun bu fiyatlarda satılmaması gereken bir ülke olmalıyız. Ama maalesef mevcut şartlar, mevcut maliyetler inanın herkesi, sadece bizi değil, bütün tekstil işiyle uğraşan herkesi maalesef bu fiyat politikalarına hiç alakası yok.
Kâr marjıyla alakalı değil. Maliyet politikasıyla.
İnanın çok eski yıllara göre kar marjları tekstil sektöründe çok çok daha düşürmek zorunda kaldılar satıcılar. Çünkü artık bu fiyatın da üzerine çıkarsak yani küfür edecekler bizi. Ya biraz kar marjımızı düşürelim diyorlar. Kar marjları daha da düştü ama o fiyatlardaki bu astronomiyi gerçekten engellemek çok zor. Çok zor. Hele bizim gibi böyle küçük adetlerde, az adetlerde biliyorsunuz tekstilde 100 adet yapmakla 10.000 adet yapmak arasında maliyet farkı devasa. Yani bizim gibi küçük adetlerde yapan firmalarda, butik üretim yapan firmalarda bu biraz daha şey olabiliyor. Kırıcı ve yakıcı olabiliyor bu fiyatlar.
Artık inşallah normale döner.
Biz yine dediğimiz gibi inşallah yakında normale döner efendim. Anlayışınız için de teşekkür ediyoruz.
Bu programı da bitirebiliriz burada istersen.
Bitirebiliriz bu programı da. Güzel bir programdı. Güzel bir Ramazan ayıydı efendim.
Son programımız.
Son programımızda Baba Sorum.
Bayram özel yapacak mıyız?
Bayram özel, yani gerçi bu böyle biraz da bayram özel gibi oldu. Bayram özel de yapabiliriz efendim. Olur.
Bayramdan sonra bir kamp videosu gelir herhalde.
Bayramdan sonra belki evet bence de lütfen artık.
Lütfen artık. Bak bir arkadaşımız yazmış. 20 kere izledim yazık değil mi demiş ya.
Ya gerçekten aynen böyle yazıyorlar ve çocuk hala gülerek söylüyor. Hocam ben artık 10. turuma dönüyorum ve hiç de öyle bir şikayet falan yok. Yani ne olur gelsin diyor. Dün bir tane karı koca bak şeyde Çay yolunda şu benzinlik var BP. Eğer dinliyorlarsa benim videolarımı öyle severek takip ediyormuş. Onlar kendilerini biliyordur. Benzinliğin BP'nin arkasında otelin orada benim yolumu kestiler. Biz de Bob'la geziyorduk akşam gezmesi falan. Barış hocam, Barış hocam biz seni yerde ararken gökte bulduk. Burada nasıl karşılaşırız? Biz bütün videolarınızın kadının annesi, kocası hep beraber yani böyle şey aile hepsi karşımda. Ne olur video gelsin. Gerçekten seni çok seviyorsun. O kadar güzel bir şey ki ya. O kadar güzel bir şey ki.
Ya o Taner Kışlalı Parkı'nda bir mizansen yapsaydınız böyle.
Hemen oraya bir çadırı atıp değil mi?
Kamp değil mi?
Orada bir ocakta reşonun üzerinde bir ne bileyim ekmek kızarsak filan.
<laughs> Hep beraber. Vallahi.
Yalnız kaçırdın, yanımda Bob vardı dedi.
Ha.
Faciayla sonuçlanmamış o karşılaşma. <laughs>
Maalesef uzaktan geldiler. Yanıma yanaşmadılar. Aa Bob deyip geldiler. Bizimki tabii hamlesini yaptı.
Aa diye.
Ya bu sizin Instagram'daki gibi değil dedi. <laughs> Maalesef efendim değil. <laughs>
Tam bir Bob. Kalp burun.
Evet, onları da buradan eğer izliyorlarsa sevgilerimi gönderiyorum efendim.
Sevgiler, saygılar.
Çok hoş, çok güzel bir Türk ailesiydi. İnşallah yeni bir kamp videosuyla hepinize bir bayram sonrası hediyesi verebilirim. Elimden geldiğince efendim.
O zaman çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese tekrardan hayırlı Ramazanlar. Bir sonraki BOB'a SOR'dan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.